Arkadaşlar biz çok güzel bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu Timur oynamayı çok istiyordu. Ben de artık sonunda hazırladım. Bir dakika. Timur, şimdi gözlerini hiç açmayacaksın. Tabakta neler olduğunu bulacak Timur. Ne anneciğim o?
Teyze.
Fındık mı? <laughs> Yiyorsun. <laughs> Ne çabuk bildin ya. Sen bunları hazırlarken görmemiştin. Yedin mi? Tamam, fındığı bildin. Ama bunu bilemeyeceksin bence. Tabaktakini bilemeyeceksin. O ne?
Elma ses.
Domates mi? Ya onu nasıl bildin? <laughs> İnanmıyorum. Ama bunu bilemeyecek. Bil bakalım. Bak bakayım.
Elma.
Marul mu? <laughs> Ya sen hepsini biliyorsun. İnanmıyorum sana Timur. <laughs> Bakın. Şimdi bunu bilemeyecek bence. Bence bunu bilemeyecek.
P.
Hayır.
S.
Tuz, evet. Belki şekerdi. Nereden biliyorsun?
Tetay.
Hayır, tuz. <laughs> Bir baksaydın tadını anlardın.
S.
Tadına tadına gözüne. Bakalım bunu bilebilecek misin? Ne bu?
E. P.
Evet, bildin. Pirinçle ne yapıyoruz biz?
E. Matada.
Hayır, pirinçle başka bir şey yapıyoruz.
E. Biliyorum.
Aa, biliyordun sen, beyaz bir şeydi.
E. Matada.
<laughs> Pilav yapıyoruz.
P.
Evet. Şimdi pirinci alalım. Bakalım bunu bilebilecek mi? Zaten bugün tanıştı bununla.
E. Hatta.
Tatlı bir şey, evet. Neydi ama o?
Mehmet.
Bugün yemiştin sen ondan.
Patates.
<laughs> Çok mu güzel? <laughs> Ama ismi neydi?
E. Tetay.
Hayır, şeker değildi.
Mama.
Söyleyeyim mi? Hurma.
Ema.
Evet, hurma. Anneciğim. Peki bunu bilebilecek mi acaba?
E. M. Y.
Meyve, ama hangi meyve? Hayır, onu öyle ısırmıyoruz. <laughs> Timur, hangi meyve anneciğim o turuncu?
E. Biliyorum. Patayay.
Portakal, evet, bildin işte. Aferin sana anneciğim. Peki bir de şunu vereyim bakayım, bunu bilebilecek mi? Bunu bilebilecek mi acaba? Yavaş dokun, yavaş. Ne o?
E. Biliyorum.
Bilmiyor musun? Aa, biraz daha dokun bakalım.
<laughs> Görebileceğim mi diye kafasını kaldırıyor ama göremezsin.
Beyek.
Ne o? Dokun dokun. Ellerinle dokun.
Tutay.
Hayır, şeker değil.
Pirinç.
Pirinç de değil.
Sap. Sevmedi.
Tuz.
Söz.
Evet. Şimdi bir de şunu bilebilecek mi acaba? Bakalım bilebilecek mi? Bu ne bakalım? Bil bakalım. <laughs> Hemen ağzını sürüyorsun. Çok komiksin Timur.
E. Tiyatayat.
Salatalık değil.
E. Söz.
<laughs> Tuz değil anneciğim.
E.
Böyle turuncu uzun bir şey.
E.
Tavşanlar bunu çok sever. Tavşanların sürekli yediği bir şey. Ne olabilir?
E. Aç.
Havuç, evet.
Hayır.
Bildin. Tamam, o zaman başka bir şey kalmadı ki, hepsini bildin sayılır. Gözlerini açabilirsin. Bak bakalım. Bildin, gördün mü? Aferin sana. Sevdin mi bu oyunu? Çok istemiştin değil mi sen bu oyunu oynamayı? Aferin anneciğim sana. Gözün kapalı bütün yiyecekleri biliyorsun. Arkadaşlarına bay bay yapmak ister misin? Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.